İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere puf puf harika bir peynirli poğaça tarifiyle geldim. Sizleri daha çok bekletmeden hemen tarifine geçelim. Ben yoğurma kabıma 1,5 bardak süt, 1 bardak suyumu aldım. 1 tatlı kaşığı şekerim ve 1 paket instant mayamı ilave ederek güzelce karıştıralım. Şeker ve mayanın eridiğinden emin olana kadar. Hemen üzerine bir yumurtanın akı, sarısını üzeri için ayırıyoruz. Mayamızı eriyene kadar karıştırdıktan sonra 2 bardak kadar un ilave edip üzerine 1 tatlı kaşığı tuzumuzu ilave ettik. Hemen hamurumuzu yoğurmaya geçelim. Unumuzu kontrollü olarak ekleyelim. Unumuzun kalitesine ve markasına göre değişkenlik gösterebilir. Gördüğünüz gibi ele yapışan, hafif yapışan güzel bir hamur yapalım. Poğaça hamurlarımızı yumuşak ele yapışan hamur olarak yoğurursak poğaçalarımızdan memnun kalırız. Ben hamurumu yoğurdum. Yoğurma kısmını çok uzun tutmadım. Sizlerin çok vaktini almak istemiyorum. Strecimi çekip 40 dakika kadar mayalandırdım. Benim hamurum mayalandı. Hemen strecini açıyorum. Mayalı hamurlarımızın her zaman için havasını alırsak hamur işlerimizden maya kokusu ve maya tadı almayız. Kasemde şöyle bir toparladıktan sonra masamın üzerine un serpip masama alıyorum hamurumu. Ele yapışan bir hamur olduğu için hafif undan takviye alıyoruz. Hemen biraz toparlayıp hamurumu ikiye bölüp bezelere ayıralım. Buraya kadar gelen siz değerli takipçilerim, tariflerimi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu bana da yazarsanız gördüğümde sizlere dönüş yaparım. Hemen ikiye alıp ayırıp hamurumu silindir haline getirip şöyle elimle daha güzel ölçü alabiliyorum. Bir mandalina büyüklüğünde bezelerimizi ayıralım. Büyük olanlardan küçüklere takviye ederek eşit yapmamızı sağlayalım. Hemen kenardaki undan yardım alıp bezelerimizi toparlayalım. Bugün kandil. Buradan bütün takipçilerimin kandilini kutluyorum. Rabbim hayırlı, bereketli kandiller nasip etsin. Daha nice kandillere ermeyi nasip etsin Yüce Mevlam. Hastalarınıza şifa versin.
Bu şekilde elimle ayırdığım zaman daha güzel ölçü ayarını ayarlayabiliyorum. Ben bezelerimi yaptım, bitirdim. Hemen elimi avucuma alıp avucumun arasında hamurumu açtırıp 400 gram kadar kaşar lorum var. Kaşar lorumdan bir tatlı kaşığı içine koyup yuvarlayıp tepsime alıyorum. Poğaçalarımı yaparken bu arada fırınımı da 180 derece alt üst fanlı ayarı açtım, ısınıyor. Kameram biraz aşağı düştüğü için elimi çok net çekememiş arkadaşlar. Burada kusuruma bakmayın. Gerçekten puf puf yumuşacık bir poğaça oluyor. Yapın, deneyin diyorum bunu sizlere. 5 çaylarınıza, kahvaltılarınıza, misafirlerinize, hatta çocukların beslenme çantasına da koyabileceğiniz güzel bir tarifle geldim. Ben poğaçalarımı bitirdim. Benim ölçümden 20 tane poğaça çıkıyor. Hemen azıcık üstünü kapatıp fırın ısınana kadar bir 10 dakika mayalanmasını sağlayalım. Benim poğaçalarım mayalandı. Kenara ayırdığımız bir adet yumurta sarımızın içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Hemen karıştırıp poğaçalarımızın üzerine sürelim. Beni nerelerden izliyorsunuz değerli takipçilerim? Bunu bana yazarsanız nerelere ulaştığımı bilmek beni gerçekten mutlu edecektir. Ben yumurtamı sürdüm poğaçalarımın üzerine. Poğaçalarımın üzerine tekrar bugün kavrulmuş susam tercih ettiğim için kavrulmuş susam serpiyorum. Siz dilerseniz çörek otu da serpebilirsiniz. Dilerseniz sade olarak da yapabilirsiniz. Hemen kavrulmuş susamımı da serpip ısınmış olan fırınıma veriyorum.
Evet, benim poğaçalarım pişti. Altı üstü nar gibi gerçekten çok güzel oldular arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşacık, puf puf. Ben yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Sizlere veda edeyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kanalıma abone olmak tamamen